Bee Extra 66'nın diğer takviye ürünlerinden farkı var mıdır? Varsa bunlar nelerdir?
2012 yılında başladığımız süreçte ilk premix üreten firma olarak BX66'nın arı üzerinde bu kadar etkili olacağını düşünmemiştik. Ama yıllar geçtikçe etkilerini klinik çalışmalarımız olsun, laboratuvar çalışmalarımız olsun, sahadaki çalışmalar BX66'nın tüm özelliklerini ortaya çıkardı. Ve 2023 yılında tespit ettiğimiz bir şey daha oldu. Ya dedik, arı BX66'yı neden bu kadar çok seviyor? Yani şurup veya püskürtme yaptığımızdaki performans artışı. Baktık ki şurupta BX66 yani invert şurup yapmış. Invert şurup demek biliyorsunuz ki bunu da diğer videoda tamamıyla açacağım. Invert şurup demek hani hepinizin kullandığı, çoğu arıcının kullandığı tenekelerde işte tenekesi 1000 liraya falan satılıyor şu an herhalde. Şuruptaki en büyük özelliklerinden biri invert. Biliyorsunuz ki sukroz yani sakkaroz bir şeker. Sukrozun içindeki fruktoz ve glikozu parçalandığı şurup invert olur ve ekşime yapmaz. İşte BX66'nın özelliklerinden biri de şurubu invert yapma özelliğine sahip. Fruktoz ve glikozu parçaladığından dolayı şurupta ekşime olmaz. Şurubu 6 ay, 8 ay, 1 sene tutabilirsiniz. Yani BX66 karışımlı şurup invert özelliğini taşımaktadır. Bu sebepten dolayı performans da çok yüksektir. Arı ham şurubu yani birebir veya 1-2 yaptığınız şurubu enzimleyerek onu da invert yapmak zorunda. Fruktoz ve glikozu parçalaması için çok ciddi mücadele ve performans harcıyor. Ama BX66'nın girdiği şurupta invert şurubu enzimlemesine gerek kalmıyor. Arı yorulmuyor.